Hakan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederim. Tanıyalım sizleri biraz.
İsmim Hakan, soyadım Toros. Yaklaşık 11 yıldır bu sektörde faaliyet göstermekteyiz. Antalya'da 4 tane şubemiz var.
Peki 4 şubemiz var. Şu anda Muratpaşa şubesindeyiz. Diğer bölgeler nereler, nerede hizmet veriyoruz?
Diğer bölge olarak sadece Kepez bölgesinde varız bir de. Kepez bölgesinin mahallelerinde 3 tane daha şubemiz var. Dokuma bölgesinde 2 tane şubemiz var. Bir de Kuzeyaka Mahallesi bölgesinde bir şubemiz daha var.
11 yıl dile kolay, çok uzun bir serüven sektörde. Bunun dahilinde nasıl başladı bu serüven? Sektöre atılımınız nasıl gerçekleşti?
Sektöre ilk atılımım bundan dediğim gibi 11 yıl önce o zaman Bahçeli bölgesinde açmış olduğum bir şubeyle başladı bu serüven. Tek başımaydım o zaman. Tek şube, yalnızdım. Sonrasında kendi kardeşlerimi, kuzenlerimi yanıma alarak büyüme yolunu seçtim.
Çok güzel.
Allah çok şükür şu anda kimseye muhtaç değiliz. Belli bir istihdam sağlıyoruz.
Süper. Süper.
Kardeşlerim, kuzenlerimle beraber Başak Kuru Yemişleri kendi aile şirketimizdir. Abileri olarak başında ben varım ama bütün çevireni onlardır.
Biz kuru yemiş olarak adlandırıyoruz ama burada kuru yemişten daha farklı, daha fazla ürünler de var.
Tabii bütün
Ben ürün skalanızdan biraz bahsetmek istiyorum. İzleyicilerimizin merakını ortadan kaldıralım.
yöresel ürünlerimiz ağırlıklı olmak üzere bakliyat çeşitlerimiz, lokum çeşitlerimiz, baharat çeşitlerimiz, helvalarımız, ballarımız, kahve çeşitlerinin envaisi, aklınıza gelebilecek birçok natürel ürün, doğal ürünlerin hepsi şubelerimizin hepsinde var. Bütün ürünler çiğ olarak alınır. Atölyemizde kavrumdan geçtikten sonra kendi tezgahlarımıza geçer. Tüketimi hızlı olan ürünler, atıyorum çekirdek gibi, fıstık gibi tüketimi hızlı olan ürünler her gün kavruluyor. Günlük taze sıcak geliyor işletmelerimize. Ama tüketimi birazcık daha ağır, fiyatı yüksek ürünler haftada bir ya da iki şeklinde kavrularak tezgahlarımıza gönderiliyor. Diğer yöresel ürünlerimizin hepsi de koruma muhafazası şartlarına uygun şekilde muhafaza ediliyor. Akabinde tezgahlarımızdaki satış yerlerini alıyor. Benim bir sloganım var bu işe başladığım günden beri. Her zaman diyorum ki paylaşılan anlarda beraberiz.